Cem Karaca vardı, hatırlar mısınız? Bir hadise anlatıyor. Ayağım kırıktı. Alçıdan yeni çıkmıştı. Babam rahmetli beni bir mübarek gecede camiye götürdü diyor. Camiye götürdü. Fakat ayağım alçıdan yeni çıktığı için katlayamıyorum. Böyle kıbleye doğru uzatmışım, oturuyorum. Sandalyede namaz kılmak durumunda kalanlar otur- oturabiliyorlarsa ayaklarını uzatıp kılmaları daha doğrudur biliyorsunuz. Oturabiliyorsa ayaklarını kıbleye doğru uzatır, öyle kılar. O şekilde oturdum, gözlerimi yumdum, orta ikinci sınıftayım. Mübarek bir gece, Kadir gecesi ya da Berat gecesi gibi bir gece. Gözlerimi yummuşum, ellerimi açmışım ama çocuksu halimle bulutların üstünde uçuyor hissediyorum kendimi. Uçuyor zannediyorum kendimi. Ben böyle bir manevi lezzet yaşarken, bağışlayın, omuzuma sert bir tokat indi. Toparla ayaklarını, camide böyle mi oturulur dedi. O tokat beni camiden otuz beş sene uzaklaştırdı diyor. Hadi bakalım şimdi. Camide caminin adabına uyacağım zannederek çocuğu uyaran, belki niyeti iyi ama kaba bir adam. Kabalık yok. Febima rahmetin minallah linte lehum. Buyurur ki Allah Celle Celaluhu Efendimiz'e, Allah'ın rahmetiyle sen etrafında bulunanlara yumuşak davrandın. وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Sen kaba bir adam olsaydın, katı kalpli bir adam olsaydın, etrafından dağılıp giderlerdi. Kimse kalmazdı etrafında. Sen kaba bir adam olsaydın, katı kalpli bir adam olsaydın, etrafından dağılıp giderlerdi. Demek ki insanları Allah'ın dinine, insanları ibadete, namaza, insanları manevi, ahlaki değerlere davet ederken birinci prensip rahmet yüklü olmak, merhamet yüklü olmak, kabalık ve katılık, nezaketsizlik. Allah'ın Resulü Aleyhisselam hayvanı bile boğazlarken boğazlamanın usulünden bahsediyor. İzâ zebahtum fe ahsinu zibha. Bir hayvanı keserken güzel boğazlayın, güzel kesin diyor. Yolda giderken bağışlayın yine yavrularını emziren köpeği görünce Mekke'nin fethine gidiyor. Mekke'nin fethine, bunu inşallah bir gün geniş konuşuruz. on bin civarında arkadaşıyla beraber Mekke'yi fethetmek için giderken yeni yavrulamış, yavrularını emziren bir köpek görünce sahabeden bir arkadaşını başına nöbetçi dikiyor ve ordunun yolunu değiştiriyor. Köpekler rahatsız olmasın diye.
Şimdi görünce hiç yakışıyor mu bize? Konuyu dağıtmayayım ama eline taşı alıp üzerine doğru yürüyen, tekme atan, ayağından tutup fırlatan, bu hiçbir şey, hiçbir şekilde bizde görülmemesi gereken, biz karınca çiğnemez efendilerin ümmetiyiz. Bastığı yerde karıncalar geldiğini önceden fark etsin diye ayağına halhal takarmış, zil takarmış. Adı kalmış karınca çiğnemez efendi. Zilin sesini duysun, karıncalar kaçsın da farkında olmadan basıp da öldürmeyeyim diye. Şimdi böyle bir neslin çocuklarına yakışan şefkattir, merhamettir, nezakettir, letafettir, inceliktir, güzelliktir.